Merhaba Emel.
Merhaba Zeki, nasılsın?
Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Ben de döndüm. Sen de Eskişehir'deydin, sen de döndün.
Evet, memlekete döndün demek öyle mi?
Evet, memleketteyim ama
Sesin, memleket sesin yakından geliyor.
evet, hala bir jet lag olayım var. Sarkadyan ritmim, sarkadyan ritim yani biyolojik saatim.
O kim ya?
Biyolojik saatim bozuldu ellam. O yüzden böyle bir hala böyle bir bıraksan tüm gün uyuyacağım.
Hmm,
Böyle sabah 5'te kalkıyorum.
of.
Sonra diyorum ki çok erken yat, 6'da kalkıyorum falan filan derken alışacağım inşallah. Sen de ayağının tozuyla geldin. Sen de Eskişehir'deydin herhalde, değil mi hafta sonu?
Evet. Hafta sonu Eskişehir'deydim. Ben de yeğenim Erdal arıcılıkla uğraşıyor. Ben de onu teşvik ediyorum. Ona yardıma gittim.
Hı,
Böyle bir yere dizmiş işte arılarını. Tek tek kaldırıp bakıyor kovanları falan. Giyindik şey gibi uzaylılar gibi böyle bir beyaz şeyler hani fileli ön taraf vesaire.
evet.
Ben de körükçüydüm ona. <laughs> Kovanı açınca <laughs> gaz veren sanki yapabilirsin Erdal devam et falan diye.
Ha, <laughs> gaz veren. Yoksa <laughs> duman mı veren?
<laughs> Şey denir ya yangına körükle gidiyor diye.
Evet, <laughs> aynen öyle oluyor.
Öyle, öyle bir deyim vardır. Oradaydım ben de. Ona yardım ettim. Sırtımdan da bir tane zımbalamış arılar.
Kimi?
Beni
Aa, nasıl girmiş hani o giremiyor ya şeyin içine girebiliyorlarmış demek.
kumaşın üzerinden, içimde de gömlek var. Kumaş gömlekten basmış şeyi zımbayı.
Oo, aman tanrım.
Böyle bir iğne batar gibi oldu. Ama iğne de içinde kalmadığı için herhalde kumaş sırtıma yapışmış. Sonra oradan zımbalamış. Biraz daha normal dik durunca iğneyi geri çıkartmış sanıyorum. Çok şişmedi.
Bence o hiltiyle girmiş. <laughs> Bence o kadar üç katta. Onun iğnesi ne kadar uzun ki. Küçücük iğneleri var adamların.
Evet bir böyle ta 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 bir ses duydum. Demek ki o ara <laughs> hilti çalışıyordu.
Ha? <laughs>
<laughs> Fakat zor bir iş ya. Bir arılar tabii ki o hani ne denir miligram miligram şeylerle uğraşarak yapıyorlar. Zor bir iş ve insan hani üretilen bir şeye daha bir saygı duyuyor ya.
Evet. Üretim neden? Çünkü zaman istiyor, emek istiyor, zorluk. Yani bir şekilde bir vaktini ve bilgini harcıyorsun şeyi üretmek için. Çok zor, saygı duymak lazım.
Kolayca olmuyor değil mi? Kolayca olmuyor hiçbir şey.
Hayır değil, maalesef.
Büyük bir emek var.
Üretmek hiç kolay bir şey değil.
İstersen başka bir konun yoksa aklında üretimi konuşalım.
Olur, konuşalım üretimi. Olur.
Tamam.
Üret.
Ne üretiyorsun? Peki hadi bakalım. Cort, cort diye sorayım.
Cort diye sordun. Vallahi ben çok fazla bir şey üretemiyorum. <laughs> Ya şimdi ben senin gibi yetenekli değilim. Ben bedensel bir üretim yok.
Estağfurullah.
İşte sende marangozluk var, el becerilerin var.
Hmm.
Ben daha çok zihinsel. Daha çok böyle hani yumuşak beceri mi diyoruz biz ona?
Hmm.
Siz nasıl diyorsunuz ilk Türkler?
Nasıl diyorsa Türkler.
Yumuşak becerim var benim. Ben zihinsel üretiyorum. İşte düşünce üretmek, birine işte İngilizce öğretmek, koçluk yapmak, bunun hepsi bir katkı, bir katma değer üretiyor.
Evet. Evet.
Aynı senin gibi ama sen de hem bedensel hem de koçluk da olduğu için fiziksel olarak şey olarak fiziksel olarak değil zihinsel olarak sen 1-0 öndesin.
Yaşasın.
Yaşasın.
İfrazat denir ya. İfrazat nedir biliyor musun?
Hayır. Şehrazat. Onu biliyorum, Şehrazat.
Şehrazat.
Yakın.
O teyzesinin kızı o.
Ha tamam. <laughs> İfrazat.
İfrazat vücuttan çıkan her şey. Hani artık hayalinde canlandırdığın neler varsa vücuttan bizim.
Eyvah.
<laughs>
Ha, ha, evet tamam. Sen ifrazat mı üretiyorsun? Hepimiz o zaman ifrazat.
Ben bol bol ifrazat üretiyorum.
Hele şimdi kış şey yazın daha da çok üretiyoruz. Artı ter, değil mi?
Artı ter.
İfrazat.
Artı ter üretiyoruz doğru. Ya ortaokul ya da lisedeydik. Coğrafya dersi sanıyorum. Böyle bir hep fırlama tipler vardır ya.
Evet.
Coğrafya hocası da Ayten Hanım'dı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Hoca da dedi ki işte gelişmişlikle doğru orantılı olarak gübre tüketiminden bahsediyor.
Ha.
Ülkelerin gübre tüketimi. Yani gübre tüketimi çoksa demek ki çok şey üretiliyor falan. Dedi ki en az gübre tüketimi de Afrika'da vardır dedi. Oradan bir arkadaş diye elini kaldırdı. Dedi ki hocam ne yiyorlar da ne çıkaracaklar <laughs> dedi.
<laughs> Yazık ya. Yani şimdi evet çok zekice bir cevap, akıllıca bir cevap ama aslında da üzücü tabii adamlar.
Yazık yani. Evet.
Bizden yalnız daha sağlıklı oldukları kesin. Belki de çok fazla beslenip de obez veya daha sağlıksız beslenmek yerine onlarınki daha daha az yiyip daha sağlıklı.
Kesinlikle öyle. Bence de.
Doğal yiyorlar en azından.
Bence de.
Zeki.
Doğal yiyorlar.
Bizde baksın her şeyde pestisit çıkıyor. Yani biz derken sadece Türkiye'den bahsetmiyorum. Birçok yerde her şey hormonlu, tarım ilaç.
Endüstriyel tarımda evet.
Tabii, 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 tabii. Yani
Amerikalılar hala obez alışkanlığına devam mı ya?
şu
Akıllanmışlar mı biraz?
eğitimli kesim sürekli yürüyor, koşuyor ve sağlıklı beslenmeye olabildiğince çalışıyorlar.
Hı hı.
Fakat onlarda yemek kültürü olmadığı için hamburger, makarna ve patates olayından dolayı çok da böyle sağlıklı beslendiklerini söylüyorum.
Hı.
Bu arada her şeyin fiyatı acayip artmış orada da. Yani oraya göre artmış.
Gerçekten. Hı.
Oraya göre artmış. İnsanlar şikayetçiler. Obezler var ama onların hepsi de McDonald's, Burger King gibi böyle hani yerlerde yiyor.
Yememeleri gereken ne varsa.
Yememeleri gereken ne varsa bir de bunlar hani sosyoekonomik seviyeleri düşük insanlar obez daha çok.
Hı. Hı.
Dolayısıyla var, obezler var maalesef. Devam, devam.
Maalesef. Evet, tüketmeye devam ediyor aslında belli bir kesim.
Hiçbir şey üretmeden acayip zaten tüketici olduklarını biliyorduk. Ama ben oraya gittiğimde gerçekten hiçbir üretim yok. Yani biz en azından tabii onlarınki birey olarak yok.
Şirketler üretiyor, devletler üretiyor ama birey olarak üretim,
Yani hani evet hepsi çalışıyorlar. Hani çalışanlar bir şeyler üretiyor diyebiliriz hani değil mi? Bir katma değer sağlıyorlardır şirkete falan filan ama yani onun haricinde ne bileyim mesela bir araya gelmek, sosyalleşmek de aslında bir üretim işte.
evet, evet,
Konu üretiyorsun, bilgi üretiyorsun, birbirine bir şeyler paylaşıyorsun.
doğru.
Yok. Yani Ebru çok güzel bir sokakta oturuyor. Evler var böyle hani karşılıklı.
Hı hı.
Hepsinin çok güzel bahçesi var. Yemyeşil çiçekler falan. Ya 22 gün boyunca hiç kimseyi bahçesinde otururken görmez misin ya?
Aa,
İnanılmaz değişmiş. İnanılmaz değişmiş. Herkes daha da çok birey, hele pandemiden sonra diyor kardeşim iyice beter olduk diyor. Sosyalleşmek falan hiçbir şey yok. Hiçbir şey üretmiyorlar yani. Bir araya gelmek bile bence bir üretim. Bir espri üretiyorsun ya.
hı.
Birini güldürüyorsun mesela <laughs> değil mi yani?
<laughs> Değil mi?
Yok yani sıfır. O yüzden evet onlarda tüketim had safhada. Her şeyi onlar tüketiyor. Bütün dünyanın enerjisini, suyunu hepsini onlar tüketiyorlar. <laughs> Ben bunun kanaatine vardım.
Tüketiyor. Ya bir akıllı olun, bir uslu olun artık, bir durulun yani.
Yok yok.
Aslında üretim artı bir şey katmak. Bu dediğin gibi fiziksel bir şey olabilir. Bir sebze meyve üretmişsindir. Bir işte arı iki tane kovan koymuşsundur. Oradan bir bal üretimini sağlamışsındır. Ya da zihinsel anlamda bir şey bir içerik üretmişsindir. Denir ya, içerik üretmişsindir.
Hı hı.
Emrah hatta bizim ilk şeyimizdi, konuğumuzdu. Bilardo ile ilgili konuşmuştuk.
Evet Emrah Özer.
Emrah Özer, hatırlarsın onu.
Evet. Evet.
O mesela çok güzel içerikler üretiyor. Kaostan Düzene diye böyle bir seri oluşturdu. Orada blog şeklinde bir web sayfası var.
Nerede üretiyor bunları? Ha blog.
Evet.
Tamam.
Kaostan Düzene diye de bir adını koymuş orada. Özerinsankaynakları.com diye bir sitesi var.
Hı hı.
Orada içerik üretiyor. Tabii ki bir sürü okumaları, bilgi birikimi, oradan süzülen bir şeyi, hatta her bölüme de bu bölüm işte 3 dakikanızı alacak, 2 dakikanızı alacak falan gibi de insanları <laughs> okumaya teşvik edici.
Ya ne güzel.
Evet, çok güzel şeyler yapıyor. Dolayısıyla da fiziksel olarak bir şey üretmiyorsan bile zihinsel anlamda bir şey üretebilirsin ve üretmelisin.
Hı hı. Hı hı.
Artı ne katıyorsun değil mi? Hani artı ne katıyorsun?
Evet, evet. Çünkü her üretim bir aynen öyle katma değer sağlamak çok kıymetli bir şey bu.
Senden geriye ne kalıyor?
İşte ben de kendi çapımda biliyorsun günlük yazmaya başlamıştım.
Hı hı.
Ama bu aralar bayağı bir hani işte seyahat meyahat falan derken onu biraz boşladım. Şu düzenimi bir oturtturayım, bir gözümün teki açılsın, kendime bir geleyim <laughs> yeniden.
<laughs>
Yeniden eski düzene başlayacağım yani eski şeyime döneceğim inşallah.
Ve yapabiliriz gerçekten. Apartmanda oturuyorsak belki de balkonumuz vardır bir tane. Oraya bir iki tane saksı alırız büyük. İçine bir toprak koyarız.
Evet.
Birine ne bileyim fasulye ekeriz. Ötekine <laughs> domates, salatalık ekeriz.
Salatalık. Tabii çok çabuk.
İki üç tane çıkar. İki üç tane ne demek?
Hı hı.
Tüketeceğin şeylerden yerine sen onu yiyerek ya da ikram ederek tüketimi azaltmış ve artı bir şey üretmiş oluyorsun.
Evet. Çok doğru söyledin. Evet. Çok güzel.
Küçümsemek doğru değil ya. Ben o hani çok geyik bir hikayedir ama hani deniz yıldızı örneğini çok seviyorum ya.
Yok. Doğru.
Çok seviyorum. Yani artı bir salatalıktan ne olur? Yarım kilo fasulyeden ne olur dememek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dememek gerekiyor. Eskiler çok daha tasarrufluydu değil mi?
Evet. Ya eskiden evet hem tasarruf yapıyorlardı hem de mesela şey hani annemin şeyleri vardı bu büyük 20 bizim yaşıtlarımız onları bilir de şimdikiler bu çamaşır toz çamaşır deterjanları çok kuvvetli kalın, evet, muşambalar.
Büyük evet bayağı şey gibi böyle branda gibi bir şey olurdu sağlam.
Evet, branda bravo ha çok güzel bir benzetme. Şimdi azaldı artık her şey sıvıya dönmeye başladı, sıvı deterjanı. Annem onları boşaltırdı kaplarına, böyle plastik kapları vardı.
Hı hı,
Sonra onları yıkar, iyice arındırırdı deterjandan, kuruturdu. İşte yazlığa, köye falan gittiği zaman da onların içerisine götüreceği kapkacakları, malzemeleri koyup şey yani karton koli üretmiş oluyordu kendi çapında. Çanta hatta bazılarını böyle kenarlarını böyle kesip oluk yapar elinde çanta haline getirirdi.
gibi. Ha, el tutmak için. Evet çok sağlamdı.
Evet evet.
Gerçekten onlar çok sağlamdı.
Evet. Sonra gelirken onları getirdi, yeniden yıkardı, kurulardı, kuruturdu ve bir kenara kaldırırdı. Al işte mesela karton kutu tüketmek yerine plastik poşet tüketmek, sürekli onları kullanıyordu. Sürdürülebilirlik üretimle beraber zaten el ele giden bir şey diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Kullan at kullan at gibi değil.
Kullan at kullan at çok zor yani zaten biliyorsun yani poşet moşet yedinci yok kaçıncı kıta sekizinci kıta mı onu şeyle konuşmuştuk galiba Ali Bey'le.
Hı hı.
Armağan Bey'le.
Hı. Ali Arman Bey'le. Hı hı, doğru.
Evet, Ali Armağan Bey'le bir sekizinci kıta oluşmuş işte bu atıklardan ve plastiklerden.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Evet, doğru.
Yani sürdürülebilir, üretebilelim ki sürdürülebilirlik olsun.
Yapılabilir, düşünelim. Yani elimde ne var demeyelim. Yapılabilir gerçekten. Küçücük bir şey olsa bile. Ya 8 milyar insan herhalde var dünyada. Ne bileyim hani 10 gramlık bir şey üretse 10 gram kişi başı ne kadar devasa bir birikim demektir o yani.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Devasa bir şey.
Evet.
İnönü hani malum benim doğduğum yer. İlkokul birin sonuna kadar da oradaydık. Küçük bir kasaba. Evimizde böyle işte kerpiç gayet ne diyeyim yerel şeylerle malzemelerle yapılmış böyle gayet güzel bir <laughs> evcik. Orada avlumuz vardı.
Aktif? Aktif mi? Aktif mi ev hala? Duruyor mu?
Ha gelmek mi? Gelmek mi istiyorsun? Nedir yani? Niye soruyorsun?
Ay evet, ben hep İnönü İnönü diye bahsediyorsun. Aşk olsun, hep de Eskişehir bir demiyorsun ki ya Emel, Eskişehir'e gidiyoruz biz Refika'yla. Hadi arabada boş yer var, gel seni de götürelim. Yok ya, bu ne ya?
Hep atıl kurt atıl bir de katıl kurt <laughs> olsun diyor.
Ve bir de katıl. <laughs> Bak götür beni bahçeye, orada bir şeyler üreteyim ben sana.
Bir gün tamam. Ha tamam.
Çapalayayım, bir şeyler <laughs> yapayım varsa ya.
<laughs> Çalıştırırız zaten. Her geleni çalıştırıyoruz. Diyoruz ki buraya boş oturmak yok.
E tamam canım, tamam.
Şu tulumbadan su çek diyoruz.
Üretmek şart.
Şunları sula diyoruz.
Tamam. Tamam. Hey, başım üstüne.
Orada hani çocukluğum geçtiği dönemde dedemin kovanları vardı. Biz dededen arıcıyız derim bazen. Kovanları vardı. Orada bal üretilir. Tavuklar vardı. İşte orada yumurta üretilir. Köşede böyle bir sebze bahçesi gibi bir şey vardı. Oralara işte babaannem, annem bir şeyler ekerlerdi. Ve gerçekten hani işte bir kömür yakılıyorsa kışın kömürün külü dışında neredeyse bir atık yoktu ya.
O
Demiyorum ki efendim
özür dilerim, o külden de çamaşır yıkıyorlardı eskiden.
evet onu böyle bir suda bir bekletirlermiş falan meşe külünden özellikle.
Hı hı.
Ha demiyorum ki ya nostalji işte o günlere dönelim şöyle yapalım öyle yapalım.
Tabii tabii.
Geçti, geçti ama apartman dairesinde de eğer müstakil bir evse orada da yapılabilecek mutlaka bir şey var.
Hı hı.
Mutlaka bir şey var. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Kız kardeşim Nesrin ev, onun el becerisi güzeldir hakikaten. Ya bir şeyler diker ya örer ya böyle işte takım malzemeleri alır onlardan bir şeyler yapar. Böyle onu satar. Onun parasını da hani karını da bağışlıyor.
Helal. Helal olsun gerçekten.
Evet.
Ben çok zaten bayılıyorum Nesrin'e. Nesrin abla mı diyeyim? Hanım demek istemiyorum. Çok resmi oluyor.
Nesrin, Nesrin, Nesrin.
Tamam, Nesrin'e çok bayılıyorum zaten.
Yaşıtsınızdır herhalde bilmiyorum ki.
Hı, ben 25. O kaç? <laughs>
Ha, o da 24 buçuk falan işte.
Ha tamam, o zaman Nesrin diyebilirim. <laughs>
<laughs>
Yani helal olsun ona, gerçekten öyle bir şey yapıp satıyorsa, yani üretimi başka birisine
Evet.
hayatını sürdürebilmek için kullanıyorsa, valla ben herkes adına ona teşekkür ediyorum buradan.
Eyvallah. Mahallede mesela işte muhtaç bir kadın varmış böyle yaşlı, dul falan. Ona ürettiği şeylerden elde ettiği parayı ona veriyor, gönderiyor vesaire. Olabilir, hakikaten olabilir. Neden olmasın? Hani ya da bir hizmet gibi olabilir. Ne bileyim bir huzur evine git ayda bir kere. Oradaki insanlarla sohbet et sadece. Al sana bir hani mutluluk üretimi. Değil mi?
Evet, evet, evet,
Ne bileyim bir yetim çocuklar, o kimsesiz çocukların oraya git. Onlara bir umut üret onlara. Bir de ki yapabilirsiniz bak. Şöyle şöyle ben de şu zorluklardan geçtim. De belki de hani.
evet, evet. Bak o şey hoşuma gitti, mutluluk üretmek. O da sonuçta bir üretim.
Hmm. O da bir üretim.
Yumuşak beceri. Tabii ki o da şey bir üretim sonuçta.
Yumuşak beceri.
Çok güzelmiş. Çok beğendim ben bu sözünü.
İngilizcesini söylememek için zor tutuyorsun kendini. Yumuşak beceri. <laughs>
Evet, soft skills İngilizcesi de Türkçe'de de yumuşak beceri diye geçer herhalde.
Evet. Geçiyor, geçiyor, geçiyor evet.
Ya da yumuşak yetenek mi? İşte öyle bir şey, neyse.
Öyle bir şey.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey.
<laughs>
Üretelim ya gerçekten. Dedikodu üretmeyelim. <laughs> Düşmanlık üretmeyelim.
Evet. Ya üretelim dedikodu ya. Ya Zeki lütfen ama şey böyle hani kimseye iftira atma. Hani kötü dedikodu değil de böyle hani "Aa, kız duydun mu? Yeni araba almışlar" falan gibi bir dedikodu hani olsa olmaz mı? Çok tatlı olur.
Ya ince bir çizgi o ya. Nerede başlayıp nerede biteceğinden emin olamadığım için kendim dahil olmak üzere.
Ya ha ya ya kimsenin hani hayatını etki edip iftira atıp ayağını kaydırıp hayatını karartmıyorsan bence yapılabilir.
Ben yardırır giderim.
Ya kendi aranda konuşacak. Ay mesela şöyle bir dedikodu. Ay saçlarının rengine bak, hiç yakışmış mı, hiç olmuş mu? Bu onun hayatını.
Ya gene de gıyabında yapmayalım da yüzüne kan. Ben mesela çok dalga geçerim. Seninle de uğraşırım ya böyle hani.
Evet tabii canım, uğraşmazsan işin düz gitmez.
Keyifle.
Evet.
Ama gıyabında senin hakkında konuşmam ya.
Ama sevdiklerinle ilgili konuşmazsın ki zaten dedikoduyu haz etmediğin insanlarla.
Var gıcık olduklarım var tabii.
Yani ya yapıyorsundur Zeki, şimdi bana indir o kanatlarını, öyle melek falan. <laughs>
<laughs> Kaydı kapattıktan sonra söyleyeyim.
Tamam, olur olur, ben de sana birkaç bir şey söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Dozunda dozunda.
Evet. Evet evet, her şey dozunda ama üretmek, evet, dediğin gibi sorgulayalım.
Bazen o da bir ihtiyaç denir ama üretmek.
Biz ne üretiyoruz? Biz ne üretebiliriz? Hadi ne üretiyoruzu da sorgulayalım ama ne üretebiliriz?
Evet.
Daha daha ne üretebiliriz? Ne yapabiliriz? Neye becerimiz var?
Evet.
Nasıl mutluluk üretiriz karşı tarafta ve kendimizde? O çok güzeldi. Ben çok beğendim bu mutluluk üretme lafını.
Ya ne güzel.
Teşekkür ederim. Vallahi çok güzel oldu.
Sağ olasın, sağ olasın. Benden geriye ne kalacak? Hani benden geriye ne kalacak?
Evet.
Bir yine Yeğenimizin evli olduğu damadımız, onun babası vefat etmişti. Ona da uğradım Eskişehir'de, bir önceden aramıştım zaten. Hani bir başsağlığı diye sohbet ederken. Ya dedi belki yüzlerce, belki 1000 kişi geldi dedi şeye. Demek ki babası bir şey üretmiş, dostluk üretmiş hani.
Evet, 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 evet.
Vefa üretmiş, yardımlaşma üretmiş belki. Yani ne yaptıysa herkes geldi diyor, herkes geldi.
Allah rahmet eylesin.
Amin, amin. Güzel bir şey.
Evet.
Anılmak hani güzel bir şey.
Hı hı.
O sebeple seni jet lag ve jort lag olarak daha fazla yormayayım.
Evet, gözümün teki kapandı bak, görüyorsun değil mi?
Gözün tek şu an kapanmış durumda.
Heh. Evet, evet.
<laughs>
<laughs> Her an uyuyabilirim.
Her an uyuyabilirim.
<laughs>
Üretelim, sorgulayalım. Sorgulayalım.
Evet.
Bir şey yapamam. O yüzden de o deniz yıldızı örneğini seviyorum yani. Bir şey işte, artı bir şey, artı bir şey.
Evet. Evet.
Ve belki de yani senin ürettiğin bir şey bana ilham oluyor. Örneğin, aa bak ben de bunu yapabilirim diyorum. Bir başkasınınki bir başkasına oluyor.
Evet.
Bu domino taşı gibi devam ediyor gidiyor.
Evet. Zekiciğim, biz de koskoca bir podcast üretiyoruz yani. Biz de boş durmuyoruz şimdi bizim hani eğer şey yapılacaksa hep kendimizi unutuyoruz ama ben bunu hatırlatmak istiyorum sana da hazır yeri de gelmişken.
Değil mi? Evet. Evet.
Biz de üretiyoruz yani herkes bir şey üretebilir. Bir dediğin gibi bir atkı bile örsen o bir üretimdir.
Evet.
Bir cam şişe bile boyasan o da bir üretimdir.
Tabelalarda olur ya işte biraz da Türkçe ve İngilizce. Since 2018
Ha. 2018'den beri, evet, aynen öyle.
<laughs> den beri. Şey de gördüm ben. Başa since koymuş. 2018 koymuş. Devamına da den beri koymuş. Yani hem İngilizcesi hem Türkçesi gibi. Tek bir tarihin arasına.
Ha. Ha, enteresan.
<laughs> Biz de 7 yıldan bu yana içerik üretiyoruz.
Evet.
Podcast üretiyoruz. Geyik üretiyoruz. Yani bayağı bir büyük bir geyik çiftliğimiz var.
Ya işte mutluluk da üretiyoruz. Ben çok mutlu oluyorum biliyorsun.
Öyle.
Motivasyon üretiyoruz, <laughs> bilgi üretiyoruz, her şeyi üretiyoruz.
Evet. Doğru doğru.
Evet.
Peki.
O zaman kapatıyoruz bölümü. Çok teşekkür ediyoruz bizleri dinlediğiniz için. Sizleri seviyoruz ve iyi ki siz bizi dinliyorsunuz. Bizleri Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram @organikbeyinlerpodcast.
Kendi web adresimiz organikbeyinler.net, e-posta adresimiz de organikbeyinlerpodcast@gmail.com. Farklı bir konuda, belki bir konukta, bilmiyorum. Onu hafta içerisinde bir planlarız.
Olur.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.